Bizi yok etmek için, ardımızda bırakacağımız bütün izleri silmek için savaş hazırlıkları olduğunu duydum.
Arada olur öyle Mehdi.
Hey, what's your name?
Nikki.
What's your name?
Nikki.
What's your name?
Roberto!
Hoş geldin.
Tamam abi tamam, gidiyorum gidiyorum.
Tire-moi vers le haut, je te le rendrai, mais à mort et plus de valeur que l'or, je t'aimerai jusqu'à la mort.
Vay be. Siktir lan yarrak.
Ben bunu sonuna kadar izlememiştim ya.
Ya biz burayla konuşuyoruz hanımefendi. Sen
Ya bu çok iyi ya.
Bak vallahi bak 155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın, biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kurtaş yapıyor.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday.
Nasıl yani?
Ne?
Kangal. Kangal.
Nereden kangalı?
Sivas Kangalı.
Sivas Kangalı mı?
Kaç lira bu şimdi?
250.
Siz kaç aldınız?
800.
Ne zaman aldınız?
Bir ay sonra.
Siz benim 31 çektiğimi nereden bileceksiniz?
Ay sen öyle, sen öyle. <laughs> Ben de hızlı yapıyor.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Kızlar, ben sizin için küfür geliştirdim. Erkekler boyuna diyor ya, sikerim, sikerim, sikerim. Sizin için ben küfür geliştirdim. Amlamak, amlamak nasıl şimdi size uygulamalı olarak göstereceğim.
Ben yani bunu birine söylesen adam küfür olarak değil iltifat olarak algılayacağı için yani. Çok doğru bir tabir gelmedi bana.
Şimdi kavga ediyorsunuz, ben erkeğim, tamam mı? Kızım sikerim seni bak. Şimdi ben kızım. Ne diyorsun be? Asıl ben seni amlarım.
Helal Allah.
Ya şimdi moralini bozmak istemiyorum. Bak ona konuşuyor alırım bak.
Sen bunu al, benden al, ben sana götümü vereceğim. Thank you.
Ne?
You cash free. Ama buna dedim, sana demedim. Yemin ederim buna dedim.
Yani öyle her yerde küfür etme ben.
Ha, buna dedim ama sana demedim.
Anne!
Ay aman.
Koş anne! Babam ne yazdırdı?
Ya nasıl yani?
Yanlış yapan cezasını çeker. O da yanlış yaptı. Cezasını çekecek. Ha, cezasını çekiş şekline de biz karışmayız. Ne varsa doğrusu oraya kadar gider. Ama doğrusu.
Ay hatırlıyorum ya.
All right, Matt, truth or dare?
Dare.
<laughs> I dare you to call your crush.
Shoot, I kind of don't need to call my crush because they're in this car.
<laughs> Ne?
Oğlum herif 2000 kilometre yürüyüş yapıyor.
Nasıl yani?
Amazon'u yürüyerek geçmeye çalışıyor. Bizim chat'teki adam nereye sıçıyorları kovalıyor. Yere sıçıyor adam. Toprağa oturuyor, sıçıyor abi çömelip. Yaprakla da göt arasını siliyor amına koyayım yani. Bu kadar anormal bir şey değil dışarı sıçmak. Ben çocukken bizim mahallede top mop oynayanlar gidip sıçıyordu oğlum yere. Harbi diyorum, bizim karşı komşuda bir çocuk vardı. Eve gitmeye üşeniyordu sıçmaya. Gidip yere sıçıyordu çocuk. Böyle yerde kas kahverengi böyle yumuşacık bok duruyordu hep.
Hayır ama bu da normal değil yani.
Sen yaptın mı abi? Yok.
Şimdi Türk aslında normal
Ben
Böyle bir burada çok hoş
gibi anlatma
altıma sıçtım da
karşılanmıyor.
yani.
dışarı sıçmadım. <laughs>
Yolun ortasına sıçmış çocuk, normal gibi bir şey gibi anlatıyor yani. Çok da normal değil yani bu hani. Tamam hayır bahçedesin, doğallık, dışarıda ormanda yaparsın okey falan da yani. Hani sokağın ortasında sıçmazsın abi yani. Neyse. Taşla da silersin.
Bıyığınız var mı? Evet var. Ama ilk başta makineyle mi alsak ki?
<laughs> Kafandan bok attı anı <laughs> anlattı gerek.
Neden?
Mr. Obama, we are Turkey. Turkish people You are
Dayı her yükleniyor orada be.
Give.
Evet.
Alıyor mu oyunu?
Alıyorum alıyorum.
Alıyorsun. Adam geberdi mi?
Adam geberdi.
Geberdi. Hele bir kaybet bak seni nasıl tokatlıyorum götünü.
Ananı satayım. Gördün mü kız hareketleri, görüyor musun kız Duru?
Görüyorum görüyorum.
Ya.
Hay ananın amına koyayım.
Bu kadar da gülecek bir şey yok ya.
Hayır hayır. Ben Kemal'in öyle kalmasına güldüm.
Gülme o zaman yarra.
20 dakika.
Hos timing'e bak.
Bayağı timing.
Gitmiyor. Ananı sikeyim.
Nephew doesn't care without telling me your nephew doesn't care.
Блять, Паша, ёбаный в рот нахуй.
Nasıl uyuyor? Yobanı urot ne yapıyor? Gel. Gel.
Messi? ¿Te extraña o no? Es la pregunta.
Ya üzülmeyin.
No, tú a él.
Ah, quieres los dos, Ok.
Sí.
El que conteste primero.
Sí, yo ya lo dije en su momento, era lindo tenerlo.
Lloré mucho por Cristiano.
Era una rivalidad linda.
Reason number 46 why you should let me ride.
New bitch, yeah, she bad as hell, she got long hair. Pretty bitch got it.
Oğlum burada ahlaksız şeyler var, bakma.